Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün ne yapıyoruz? Onedio sitesinde bir test yapacağım. Aslında hangi şehrin insanısın? Yani bakalım mutlaka olduğunu, doğduğunuz, doyduğunuz, nüfusa kayıtlı olduğunuz ya da en azından kendinizi oralı hissettiğiniz bir yer vardır. Ancak gelin bunu bir de bu testte kanıtlayın. Şimdi ben Çorumluyum. Yani Çorumluyum ama Ankara'da doğma büyüme. Çorumluyum ama Ankara'da doğdum büyüdüm. <laughs> Her şeyin başı yemek. Aç acına test çözülmez. Çözülmez. Aşağıdan olsa da yemsek dediğiniz şeyi seçebilir misiniz? Abi orucum bir de ya. Uf uf uf. Şöyle bakayım hangisini yemek isterim en çok. Ben çok et sevmiyorum ben ya. Et. Baklava yerim ben. Baklavaya bayılırım. Baklava veya dondurma diyecektim de baklava daha iyi. Peki tam da şu anda nerede olmak isterdiniz? Uf, güzel yerler var. Kıyım. Şurası güzel değil. Burası hiç benlik değil. Bak burası güzel. Şurası güzel. Burayı sevmedim. Bura büyük ihtimal Mardin'dir. <laughs> Burası da güzel gibi. Ya şurası diyeceğim ben. Burası ama şurada çok iyi ya. Bura daha iyi ya. Ben burayı diyeceğim. Aşağıda size en yakın gelen filmi seçiniz. Beyaz Melek, Anayurt Oteli, Masumiyet, Kibar Feyzo, Dar Alanda Kısa Paslaşmalar, Behzat Ç., Son Hafriyat, Çingeneler Zamanı, Dondurmam Kaymak, Propaganda. Propaganda. Bilemedim ki. Kibar Feyzo. <laughs> Bilemedim ya hangisi? Bununla ne alakası var ki? Allah Allah. Propaganda. Dondurmam kaymak ya. Dondurmam kaymak. Sanki. Peki bakarken ağzının sulandığı meyve desem. Hepsine baktım da teker teker hiç sulanmadı ama gerçekte görsem portakal ağzım sulanıyor. Şu hitap şekillerinin hangisine daha alışkınsınız? Hacı, ağam, aga, kirve, hafız, uşak, aga. Favori ünlünüzü seçiniz. Ünlümüzü seçelim favori. Bakayım da bir şöyle. Oo. Bu değil. Bu da değil. Bu belki olabilir. Bunlar kim lan? Ben bunları tanımıyorum. Şu ikisi değil. Bu da değil. Kemal Sunal. Kemal Sunal. Kemal Sunal. Bence. Çok seviyorum ben onu. Rengim siyah. Sevgilinizde aradığınız özellik desem. Tutumlu, kıskanç, yakışıklı, güzel. Efendi hanım. Hareketli, rahat. Efendi hanım. Aa, aşağıda varmış da eğitimli, neşeli, güvenilir. Efendi hanım ya. Bu üniversitede hangisinde okumak istersiniz, isterdiniz? Üniversitelerden hangisi? Seçelim.
Bura nere lan? Vay, şurada güzelmiş ha. Cidden. Bura değil. Bura da değil. Bura olabilir. Bakayım, şurası çok güzel ama ya. Burayı sevdim ben. Bura diyeceğim. Öyle bir inanç var ki gerçek. Bir yakışıklı veledin adı Alfonso Mateo, tipten tipe, kılıktan kılığa giriyor. Peki hangi giyim tarzı size daha yakın? Bana daha yakın rahat giyimler. Bu kesinlikle değil. Bu kesinlikle değil. Bak bu olabilir. Bu da olabilir. Ben şunu diyeceğim. Moğolların yeni bir Cengiz bularak ülkeyi parçaladığını ve beylikler döneminin başladığını düşünün. Hangi beylikte yaşamak isterdiniz? Hangi beylikte? Karamanoğulları. Kendinizde kötü bulduğunuz özellik ne ola ki? Çok boş konuşuyorum. Fazla risk alıyorum. Kendini beğenmiş biri değilim kesinlikle. Fazla risk alıyor muyum? Çok almıyorum. Boş konuşmuyorum fazla. İnatçıyım. Değilim. Aceleciyim. Değilim. Ama agresifim. Evet, fazla agresifim olabilir. Son olarak aşağıdan bir kedi seçiniz. Wow. Kedilere bayılırım bu arada. Hangisi? Şimdi şunu desem Van mı çıkacak? Bu ne mantık? Acaba kedinin falan ne alakası var bilmiyorum. Şunu sevmedim ben. Ben beyaz kedileri seviyorum biraz. Çok daha tatlı oluyorlar. Abi şu çok iyi be. Çok güzel. Şunu seçtim. Ne? Adana. 01 Adana çıktı. Adana sadece bir isim değildir. Başlı başına bir kavramdır. Nereden başlasam bilemiyorum. İki satır azdan da az kalır. Adanalı'yı Adana'dan başka dünyada kimse anlamaz sözü o kadar doğru ki size hep hemşericilik yapıyorsunuz diyorlar. E ne yapalım, o kafaya başka kimseye erişemiyor ki. Haklısınız kardeşlerim. Sıcak memleket, sıcak insanlar. Hele kelle paçası, şalgamı, of şalgamı çok severim. Kebabı da çok severim. Kolesterol tavan. Ağır abilerin şehri kısaca işte. En nihayetinde Adanalıyık, Allah'ın adamıyık, şalgam içer bici yerik. Evet, ben Adana çıktım, 01 Adana. Tamam, güzel. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve hala olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.